Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Yepyeni bir Mount and Blade Warband Cihat ve Haçlılar mod videosuna daha sizlerle beraberim. Filipe. Filibe'yi. Filibe'yi kuşatıyoruz aynen. Filibe'yi kuşatacağız bu bölümde. Artık Bizans'ı yavaş yavaş iyicene köşeye sıkıştırdık. Bu bölüme girmeden Harzemşahlar bize savaş ilan etti. Onu da videoya başlamadan söyleyeyim istedim. Harzemşahlarla da bir savaşımız yakın zamanda başlayacak ama ilk etapta tabii ki biz burayı almak zorunda kalacağız. İlk önce Bizans'a başlamışken yarım bırakmadan Bizans'ı halledip daha sonra Harzemşahlar tarafına ilerleyeceğiz. Oh, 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 çok şu şerefsizin attığı şeyler çok sıkıntı ya. Kafasını kesmiş Gulamaslar. Oğlum Gulamaslar ne yapıyor lan? Gulamasları topladım bu arada. İşte İzmir'den, İstanbul'dan, Edirne'den falan topladım. Ve şu anda çok değişik işler yapıyor abi Gulamlar. Hani savaşın seyrini galiba değiştirecekler. Burada da dört yüz küsür kişi var. Sağlam bir ordu var yani. Ben şöyle yandan sıyrılıp arka taraflara doğru ilerleyeceğim. Çünkü bizimkiler zaten burayı temizleyecektir. Baba şunu, baba sen, sizi ben öldürmekte çok zorlanıyorum ya. Mal kendi adamlarını attı. Turgut Alp bayıldı. Okçular falan bayılıyor abi. Büyük ihtimal alan hasarı aldılar. Oğlum ayağa kalkamıyorum lan. Alo. Heh, tamam yetişti bizimkiler. Allah'tan askerlerim yetişti ha. Yoksa sıkıntı yaşayacaktık. Geliyorum dayı, size doğru geliyorum. Sen ne yapıyorsun lan arkamda? Bir Y yapalım. Bu Y oyunun bug'ı gibi bir şey ya. Çok sağlıklı değil aslında ama. Baba sizi bir temizleyelim. Şu surları bir temizleyelim. Sonra meydan savaşına dönecek zaten olay. Bu sefer yetmiş kişi almayı denemeyeceğim bu arada. Alabilirsek alırız. Alamazsak kime kalmış? Bak şu şunlar çok sıkıntı abi. Vanguard değil mi bunlar? Aynen abi. Varagyanlar, Varagyanlar. Bunlar çok değişik canlılar. Çok ağır zırh abi. üç kere falan vurmak lazım. Çok iyi kalkan kullanıyorlar. Ama benim Gulamaslarım bunların içinden geçer abi. Ben o vibe'ı aldım onlarda. Şimdi şurayı da temizleyelim. Sonra zaten olay merkeze dönecek.
Şunlar da hafif zırhlı ama iyi savaşıyorlar. Burada bir bug'a girdin değil mi sen? Orada bir asker kalmadı yani. Selamünaleyküm beyler. İki. Tamam şimdi. Aa, şu çatıyı temizlememişim lan. Çatıyı temizlemeyi unuttuk bak. Normalde içeride çok asker yoktu ama iki yüz kişilik falan da bir lord vardı içeride. Eğer olur da lord'u da esir alabilirsek kendimize mükemmel bir iş yapmış olacağız. Bir tur daha Y'ye basalım. Bu şey ilk yardım skilline göre gelen bir can galiba. Yani ilk yardım skillim ne kadar yüksek olursa Y'ye bastığımda o kadar çok canım doluyor diye biliyorum. Ee, eğer farklı bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ya ilk yardım ya cerrahlıkla ilgili herhalde. Ama ilk yardımdır mantıken. Selamünaleyküm beyler. Şuradan biz de temizleyelim üç beş üç beş. Abi dokuz falan vuruyorum ya. Niye bu kadar az vuruyorum ben? İş alan hasarına döndüğünde çok az vuruyorum. Ama direkt ra- rakibe oturttuğumda çok sağlam atıyorum. Baba ben seni alamadım. Sağlam sağlam sağlam, çok güzel. Neyse, okçuluk yeteneğimiz de böylece gelişiyor. Senin kalkanını kırabilir miyim acaba diyeceğim de hiç uğraşmak istemiyorum seninle. Sağlam birileri beni sa- sağlam okluyor şu an. Şu şerefsiz almam lazım. Çok güzel. Çok güzel yer, yer tuttum bu arada ha. Bizimkiler aşağı indi mi? İnmediler daha. Şu merdivene doğru atalım. Çok güzel yumuşattım oraya. O bölgeyi çok güzel yumuşattım. Şöyle de atalım. Okum bitti. üç yüz otuz kişiyi indirdik abi. Bitti savaş ya.
Selamünaleyküm abi. Sen kime tekme atıyorsun lan? Ben bugüne bugün İstanbul'u almış adamım oğlum. Siz kimle savaştığınızın farkında değilsiniz herhalde. Bu arada yine seksen yetmişi bulacağız. Ulan yine geldik buna. Ha. Tamam, yetmiş kişiyi indirdik abi. Bir güç daha kazandık. Mis gibi oldu. Savaş da bitti zaten. <coughs> Burayı da almış olduk. yedi sekiz dakikada bir kale alabiliyorum ya. Ben bu bölümde Bizans'ı bitirebilirim belki. yirmi üç tane ölümüz var abi. yirmi üç ölü. Yani çok fazla ölü veriyoruz. O da direkt düz daldığım için büyük ihtimalle. Normalde bu kadar vermem ama. Baba ben burayı da istemiyorum sizden. Esirimsin sen benim. Ee, piyadeler, avcıyı alalım. Acemileri de al. Piyadeler kalsın. Bana verilmesini falan istemiyorum buranın. Ben sadece buradan gulam alacağım. on sekiz tane gulam geldi. Çok güzel. altı bin üç yüz lira geliyorlar abi onlar da ya. Şimdi Serez'e doğru gidelim bakalım. Bakalım Serez'de kaç kişi mevcut. Ordumuz ne durumda bu arada? Ordumuz iyi ya. İyiyiz iyiyiz. Oo, Serez de çok kalabalık. Selanik mi yapsak? Selanik'te durumlar ne? Selanik'te de, Selanik daha basit lan. Serez Kalesi'nde daha fazla insan var şu anda. Şimdi su kaynaklarını zehirle dediğimizde taktik yeteneğim sıfır üç. Şimdi şöyle bir şey var. Karaktere gir. Taktiğim kaç benim? Benim taktiğim üç abi. Benim taktik üç. Bunu yapamayız yani. Biz direkt standart dövüşeceğiz. Mesela tünel kazıyalım desek mühendislik üç, altı yüz altmış saat. altmış saat bekler miyiz? Bekleyelim lan. Hadi bir tünel kazalım. Deneyelim yani. Ne oluyor bakalım. Kampınızı kötü hijyen dizanteri adamın. Ee, bin dinar, on moral, beş nam. Hekim, hekimle çalışacağız abi. Bekliyoruz değil mi biz bu arada? Aynen. altmış saat bekleyeceğiz burada şimdi. kırk sekiz saati bitmek üzere zaten.
Valla bilmiyorum, bakalım ne olacak. Bu arada Konstantin'i falan almıyorlar değil mi lan? Tebriz Harzemşahlar tarafından. O Harzemşahlar iyi ilerliyor. Bizimkiler Trabzon almışlar. E baba. Emir Duka... Ya bir dur baba ya, bir dur. Ne oldu şimdi? Tünel saldırısını başlat. Haydi bakalım abi. Ne olacak hiçbir fikrim yok yani. Tünel saldırısı neymiş bilmiyorum. Test edeceğiz, göreceğiz. İnşallah oyun falan çökmez. Aa, direkt içeri girdik. Oo. Direkt tersten geldik. Kal burada. Burada kal, atış serbest. Haydi bakayım yiğitler. Gulamlar. Abi gulamlar çok şekil gözüküyor be. Oklayın, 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 oklayın. Bir kişiyi mi indirebildik sadece? Heh, şöyle ya biraz indirelim hızlı hızlı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel beyler. Naftçılarını falan da alıyoruz. Oğlum üstümüze yaklaşamadan adam da eridi zaten diyeceğim de yirmi kişi indirmişiz lan. Çok da bir kişiyi indirememişiz yani. Yok yok, tam sağlam indirdik. Şu son iyice yaklaşınca bunlar farkımızı ortaya koyduk abi. Hücum beyler. Bitti düşman, bitti. Yalnız erittik harbiden. Şok dalgası verdik adamlara. Haydi yiğitlerim. on dört kişi kaldı adamlardan. Ek mesela dalga gelmiyor mu böyle olduğunda? E o zaman ben beklerim ki yetmiş saat beklerim. Yani o bir şey değil. Ki mühendislik yeteneğimi geliştireceğim zaten. O yüzden çok da bir problem olacağını düşünmüyorum. Böyle kayıpsız alıyorum abi ben çünkü. Diğer tarafta yirmi kişiyi falan kaybediyoruz. Baba sen ne yapıyorsun acemi ya? Şöyle alan hasarı vurabiliyor muyum? Vuruyorum da vurmasam da olur yani.
Bizim adamlar geldi önüme geçti bak. Koruyorlar abi. Paşalarını koruyorlar. beş kişi kalmış. Lan çekil manyak. Peki. Haydi geçmiş olsun. Aldık mı şimdi biz burayı? E çok kolay. Oo, hepsi esir kaldı lan. Böyle daha kolay. Selanik'i de istemiyorum bu arada. Bana İstanbul yeter abi. Bir İstanbul'dan gelecek şeye bakmam lazım benim sadece. Ee, Hanlarda kimse var mı peki? Bir de Han'a bakalım geldiğimiz şehirlerde ya. Hani Han'da belki bir birilerini yakalarız. Gezgin Ozan. Mesela sen kimsin baba? Ne iş yaparsın? Beni grubuna almak istiyorsan hep üsttekini seç. Bu neymiş ya? İyi, hoş geldin. bin dört yüz dinar. Gel abi sen de gel bakalım hadi. Yani herkese para saçıyorum ama senin ne yeteneğin var mesela? Hiçbir yeteneğin yok oğlum, sen nasıl adamsın lan? Harbiden sen nasıl adamsın anasını satayım. Şu Turgut Alp'lere falan da bu arada yetenek vermemiz lazım. Şimdi bir dakika abi. Biz ne yaptık? Konstantiniye'yi aldık, Edirne'yi aldık, Filipe'yi aldık. Şimdi Serez'i de aldığımızda sadece Atina kalıyor. Atina ve Mora kalıyor ellerinde. O zaman biz Seres'e doğru gidiyoruz. Abi bin beş yüz dinar. Okey. Ver parayı al Lord'u. Hiç beni bozmaz. Bu neymiş? Domuz sürüsü. Burada iki yüz kırk altıya elli altı. E tamam, burada adam çıkmış. Ee, bir de su kaynaklarını zehirle yapabiliyoruz. sıfır üç ama yüzde yirmi beş şansla zehirliyoruz ama yani hiç şeye gerek yok ki. Riske atmaya gerek yok. yüzde yirmi beş şans çok düşük bir şans. Biz direkt dalalım. üç yüz kişi falan var içeride zaten. üç yüz kişiyi rahat alırız. Haydi beyler. Ulan yine bu kale tipi ya. Neyse dur, bizim gulamlar halleder. Yürüyün oğlum, yürüyün yürüyün yürüyün, durma. Bak bizim yeni aldığımız adam direkt bayıldı. Tüh, Allah seni bildiği gibi yapsın şerefsiz. bin dört yüz dinar para verdim lan ben sana. Dal içeri, dal dal dal.
Bizans iyice zayıfladı bu arada. Yani ordusu nefes aldırmıyoruz adamlara. Harbiden nefe-, nefes aldırmıyoruz adamlara. Baba sen öleceksin mi? Sen neymişsin öyle ya? Lan arbeletçi. Kendine gel kendine. Şuraya bir, bir alan hasarı bırakalım, bizimkilere en azından yardımımız olsun. Bak bu muhafızlar falan bizi sıkıntıya sokarlar ha. Bir Y yaptık. Vurduğumuz düşmezse sıkıntı yaşarız hocam. Şerefsiz seni. Çok canımı aldı lan. Harbiden çok canımı aldı. Hop, arbaletten kaçarım. Sana da böyle saplarım dayı. Geldim geldim. Y'ye basamıyorum şu an. Daha dolmadı. O yüzden biraz temkinli dövüşmem lazım. Oğlum öleceğim lan. Bayılacağım ha. Bayılmadım. Bayılmadım ama bu bayılmayacağım anlamına gelmiyor. Y basamıyor. Aha bastım. Şimdi şurayı biraz alan hasarı. Yık abi orayı. Yık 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 yık. Kim atıyor lan bana? Çok güzel. O kadar kayıp da vermemiş olmam lazım. altı kaybım var şu an sadece. Bir kere daha Y'ye basıp aşağı mı atlasak? Şuraya atlayabilir miyim? Hoppa. Tam aranıza.
Tam aranıza. Baba çok hasar veremiyorum ama ondur, beştir, ondur, beştir. bir sıfırdan büyüktür diyeceğiz. Devam edeceğiz. Bayılacağım bu arada. Tamam, Y'ye bastık. E, ölün artık. Abi altı dokuz falan vurduğun adam nasıl ölsün diyecektim. İkisi birden bayıldı. Al bakayım. Tamam, bizimkiler meydana inmeye başladığına göre savaş bitti demektir. Hayırlı olsun. Haydi hayırlı olsun abi. Burayı da aldık. Şimdi sen de esirimsin babacım. Burayı da istemiyorum baba. Ben Bizans'ı tek başıma bitirdim yalnız ha. Yani Selçuklu. Hani diğer taraflarda sizde be babacım. Hani ayıp olmazsa. Sen hala orman haydutlarını kovalamaya devam et baba. Biz burada sizin içinizden geçiyoruz. Sen orman haydutlarını kovala. Asi köylüler var. Şunlara bir dalıp iki bin dinar almamız yok mu? Oo, oo, gel bakayım üç yüz kişi. Dur şunu bir alayım. beş nokta üç beş de gidiyor. Okey. Siz bir oyalanın. İstanbul'u almazlar değil mi lan? Yalnız yolu çok uzattırdın bana ha. Baba sen nereye kaçıyorsun kurban olayım da? Heh? Selanik yakınlarında düşman grubu tespit edildi. Abi o bir şey yapamaz. Son çırpınışları. Son çırpınışları onların. Beni izleyin. Ya da gulamlar var ya. Sipahiler, gulamlar falan var abi. Ucum direkt. Zaten köylüler. Dalıp alalım direkt. Hiç uzatmayalım. Hiç okçular atsın, şey alsın falan filan beklemeyelim hiç. Köylü dedik. Atıma vurmayın lan! Oğlum. Çok arada kaldım. Neyse ben kendime çektim tüm odağı. Allah'tan atım zırhlı. Yoksa şimdiye çoktan attan düşmüştüm. Dağıttık abi. Dağıttık. Dağıttık. Geçmiş olsun. sekiz kişi kaldı zaten. beş kişi kaldı. dört, üç, iki, bir derken olay bitti zaten. Hadi hayırlı olsun. iki bin liramızı koyduk cebimize. Atım da kan kaybediyor.
Şimdi babacım istemiyorum sizden hiçbir şey. Ben Selanik tarafından Atina'ya gidiyorum. Belki Atina'ya da kendimi isteyebilirim bu arada. İstanbul'dan on altı bin geliyor. Oo, işte bana bunlarla gel ya. Konstantiniyye'de refah seviyesi zengin durumdan ortalama duruma düştü. Baba niye ortalamaya düştünüz? Altı üstü bir kere vergi verdiniz lan. Dur, şu çiftçiler var. dört nokta bir, beş nokta üç. Ben seni çok rahat yakalarım abi. Çok rahat yakalarım. Teslim ol ya da öl. Sen de gel bakayım.
Pozisyonunuzu koruyun.
Şimdi baba yüz on sekiz kişiler ya bunlar. Beni bir takip edin. Şu tepenin ardında onlar olacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. Atış serbest beyler. Hadi biraz köylü avlayalım. Haydi biraz köylü avlayalım, bitirelim bu işi. Her sallamada iki üç iki üç alıyoruz abi. Evet yavrum benim. Nereye lan? He? Siz kime baş kaldırıyorsunuz oğlum? Ben bugüne bugün İstanbul'u almış adamım lan. Bizans'ı tek başına bitirmiş adamım oğlum ben. otuz bir kişi var. Tam şey, destek kuvvetler galiba. Bak V H Lev'in seviyesi yükseliyor aslında. Ondan bir onu bir doktor mu yapsak ya? Onu doktor olarak yetiştirebiliriz ha. Yani N P C'lerimizi, yoldaşlarımızı şey yapabiliriz abi. Çeşitli meslek gruplarına yönlendirebiliriz. Onu biz doktor yapalım abi. Biz kendimize bir daha doktor yetenekleri vermeyiz. Onu doktor yaparız. İşin içinden öyle çıkarız. Planlamam bu yönde. Onun için biraz daha seviye alması lazım. Ne bağırıyorsunuz oğlum? Ölüyorsunuz zaten. Niye bağırıyorsunuz? Bak bak. Sanki kesecek ya. Hareketlere bak. Eline orağı almış. Avret yerlerinde yaprakla kapatmış. Gelmiş benim burada düzenli orduma şey yapacak. Şekil koyacak. Siz kimsiniz lan?
Allah Allah. Siz hayırdır yani? Harbiden siz şu bir şey diyeceğim. Taktik grup yeteneği mi? Taktik grup yeteneği. Okey. Ee, sen ya da Bamsı, Bamsı'yı mı yapsak lan? Bamsı'yı yapalım abi. Bamsı. Yeteneklerin yirminci seviyesinde. Abi sende de bir şey yokmuş ki. Bamsı yok yok sen değil abicim. Sen değil. Seni taktikçimiz yapıyorum. Tamam mı? Sen artık bizim taktikçimizsin. Zekayı bir arttırdım. Sana taktiğe iki puan verdim. Bundan sonra seni taktikçi yapacağım. Taktikten ilerleyeceksin. Full ze-, zep zeki bir adam olacaksın. Mora'da kaç kişi var? Mora, Mora'da çok kalabalık. Şehir gibi beş yüz kişi var neredeyse. Artık hepsi sıkıştı ya bir yere. Vallahi hepsi sıkıştı bir yere. Değişik hallere geldiler. Vallahi sevgili dostlar, bu bölüm bu kadar diyeceğim. Yani Atina'yı falan da şey yapacağım, alacaktım normalde ama bir yolculuğa çıkıyorum. Yani bu video yayınlandığımda ben zaten büyük ihtimalle dönmüş olacağım yolculuktan ama videosuz kalmayın diye seri bir şekilde videoları üst üste çekiyorum. Ee, anlamışsınızdır zaten. Ee, şimdi hazırlanmam lazım. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra da yola çıkmam lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Anlayışınız için de teşekkür ederim. Bunu telafi edeceğiz. Bir saatlik, bir buçuk saatlik videolarla telafi etmeye çalışacağım. Haydi eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.